Sosyal belediyecilik anlayışı doğrultusunda hizmet vermeye devam eden Büyükşehir Belediyesi, İbradı'ya bağlı Düzlen Mahallesi'nde geçen yıl 2000 metrekarelik alanda yaptığı parkı güzelleştirmeye devam ediyor.
Geçen yıl burada park yapımını, ayrıca vatandaşlarımızın vakit geçirebileceği bir meydan, bir alan yarattık. Mahallemizin bir ilk alanıdır burası. Kamelya yapımları bittikten sonra da vatandaşlarımızın vakit geçirebileceği güzel bir alan oluşturmuş olacağız.
Mahalle içinde sosyal bir etkinlik yapacağımız bir yeri yoktu. Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza müracaat ettik. Başkanlığımız okey dedi. Bize böyle bir alan kazandırdı. Büyükşehir Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.